Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf 2. dönem 1. Sosyal Bilgiler örnek sınavına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazılıdayım.net adresine bakmayı unutmayın. Ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyoruz. Daha fazla uzatmadan hemen ilk sorumuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu tarz sorularda öncelikle bu öncülleri okumayı tercih ediyorum. Çünkü ne istediğini bildiğim zaman metni daha iyi anlıyorum. Salgın döneminde hangi haklar kullanılmıştır demiş ve salgın döneminde hangi haklar kullanılamamıştır demiş. Hemen bakalım. Dünyayı etkileyen bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkan Covid-19 salgını bireysel ve sosyal hayatımız üzerinde ani ve beklenmedik etkiler oluşturmuştur. Covid-19 salgını sürecinde uluslararası uçak seferleri iptal edilmiş, ülkelere giriş ve çıkışlar sınırlandırılmış. Bakın neler engellenmiş, uçak seferleri iptal edilmiş, ülkelere giriş ve çıkışlar sınırlandırılmış, aile ve akraba ziyaretleri gibi sosyal ilişkiler uzaktan yürütülmüş. Bu durum sosyal yaşamın kısıtlanmasına neden olmuştur. Örneğin misafirliğe gitme, arkadaşlarla buluşma gibi etkinlikler azalmış, toplantı ve konferanslar genel ağ üzerinden yapılmıştır. Hepimiz çok zor zamanlar geçirdik bu süreçte biliyorsunuz ki. Ülkemizde okulların kapanmasıyla öğretmen ve öğrenciler arasındaki iletişim, eğitim bilişim ağı EBA üzerinden yapılan uzaktan eğitim ile sağlanmıştır. Herkesin evlere kapandığı bu süreçte genel ağ ve sosyal medyada geçirilen süre artmıştır. Bize hangi hakları kullanmışız bu dönemde arkadaşlar? Eğitim hakkımızı. Bakın, online eğitime geçildi değil mi bu süreçte? EBA ile beraber uzaktan eğitime geçtik. Eğitim hakkımızı kullandık ve haberleşme hürriyetini kullandık. Haberleşme hürriyeti. Birbirimizden hepimizin haberi vardı. Peki hangi haklarımızı kullanamadık? Yerleşme ve seyahat hakkı arkadaşlar. Yerleşme ve seyahat hakkını kullanamadık. Çünkü seyahat hakkı, hürriyeti de diyebiliriz arkadaşlar buna. Çünkü birbirimize bulaştırma ihtimalimiz çok yüksekti. Dolayısıyla yerleşme ve seyahate müsaade edilmedi arkadaşlar. Bu sorumuzu da böylelikle metne göre cevapladık. Zaten hepimiz bunu yaşadığımız için cevaplamanız da kolay olacak arkadaşlar. Maalesef ki neyse ki atlattık. Diğer sorumuza bakalım. Biz dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan ödünç aldık. Bakın, biz dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan ödünç aldık. Verilen sözü doğal kaynakların dikkatli ve verimli kullanılması bağlamında bir örnekte açıklayınız. Burada ne diyebiliriz arkadaşlar?
Orman yangınları ile alakalı bir şey diyebiliriz. Orman yangınları önlenmediği zaman dünyamız gelecekte çölleşecek, kurak ve cansız bir gezegen olacak. Yukarıda anlatılan şey bunu ifade ediyor bana. Neden? Çünkü doğal kaynakların dikkatli ve verimli kullanılması hakkında bir şey diyor. Doğal kaynaklar temiz, dikkatli ve verimli kullanılması gerektiğini, aksi takdirde de arkadaşlar gelecek kuşaklara yaşanabilir bir hayat veremeyeceğimizi anlatmamız istiyor. Dolayısıyla buraya vereceğimiz örnek yanıt, orman yangınları önlenmezse dünyamız gelecekte çölleşmiş, kurak, cansız bir gezegen olacak. Bakın tamamen anlatmaya çalıştığı şey çocuklara bu hayatı ödünç vereceğimizi bahsediyor ve dolayısıyla dünyamıza dikkat etmemiz lazım. Bu doğal kaynakları dikkatli ve verimli kullanmamız lazım. Herhangi bir zarar sağlamamamız lazım arkadaşlar. Bu önemliydi. Diğer sorumuza geçiyorum ve son sorum. Sınav az ama sınavın puanları fazla arkadaşlar. Dolayısıyla güzel cevap vermeniz çok önemli. Hemen bakalım. Babam Eskişehir'de yaşadığımız için çok şanslı olduğumuzu söyledi. Ankara'ya ve ülkenin pek çok yerine tren seferlerinin olması büyük rahatlıkmış. Civar köylerden, bakın tren seferlerinden bahsediyor. Civar köylerden tereyağı, süt, yumurta bulabilmek sağlığımız için çok kıymetliymiş. Tereyağı, süt, yumurta. Babam Kırka'da Bor İşletme Müdürlüğü'nde çalışıyor. Bakın 300'den fazla kullanımı olan borun en büyük üretim kompleksiymiş burası. Arkadaşlar 3 tane şeyi işaretledim. Metinde Eskişehir'de yer alan hangi ekonomik faaliyetler anlatılmıştır diyor. Bakın tren seferleri dediği zaman ulaşım. Ne diyor? Tereyağı, süt, yumurta bunlar hayvancılıkla alakalı arkadaşlar. Hayvancılık. Daha sonrasında ne diyor? Bor işletmekten bahsediyor. Borun en büyük üretim kompleksinin olduğundan bahsediyor. Bu da arkadaşlar madencilik. Her yazdığınız 10 puan değerinde olacak. Bu yüzden metni atlamamanız çok önemli ve sınavımız bitti. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Kanalda yine bu sınavlar için çektiğim bir video daha var. Ona da bakabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.